Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün yorumlarda olsun, yayınlarda olsun çok defa söylediğiniz bir olay vardı. Bilgisayardan çok fazla reaksiyon veremezsin, bilgisayardan çok fazla gelişemezsin, tablete, telefona geç diyordunuz. Ben de az çok alışsam da, hatta bilgisayardan nihaiye kadar da çıksak da özellikle böyle hızlı destelere falan karşımıza geldiği zaman zorlanıyordum. Hızlı deste oynamakta da çok zorlanıyordum. O yüzden tablet aldım. Yıllar sonra tabletten videoda çekeceğim arkadaşlar. Seneler önce çekerdik tabletten videoyu ama o tablet çok yetersiz kaldığı için mecburen yeni bir tablet almak zorunda kaldım. Ne kadar tablet dedim. Tablet bir video. Artık hızlı desteleri deneyebileceğiz. Bakalım hızlı destelere yeterince reaksiyon da verebilecek miyiz? İlk defa sizlerle birlikte deneyimleyeceğim. Mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi maçlarımıza geçelim. Abo, adamın başlangıca bak ya. Oğlum sen neymişsin ya? Şöyle bir şey yapalım abi. Bunu bu şekilde temizleriz diye umut ediyorum. Ya gayet okey oldu. Özeline de basabilirim ama basmayacağım. Şöyle yine geriden bir ön kuralım. Daha şeyi falan almadım arkadaşlar. Tripod falan da gelecek. Onu da söyleyeyim sizlere. O yüzden birazcık şu anda zorlu koşullarda çekiyorum. Tripod da lazım, onu söylemek lazım yani. Konuşamadım şu an, oyuna odaklandım. Enteresan bir adam geldi. Barzo bir destesi var. Dikkatli olmak lazım. Ne kadar çok lazım dedim ya. Şöyle gelsene sen kral. Tamam, onu oraya çektik. Şöyle bir atak yapalım. Adam her şeyini attı. Ya şu anda bizi tutamaması gerekiyor. Artık lazım demeyeceğim. Şöyle bir tane öfke attım buraya. Aldım. O kule bende. Güzel. Her şeyini öyle atarsan adamı da böyle yerler. Şu anda yalnız üç taça doğru gidiyoruz ha. Bayağı bir iskelet falan da var. Pekka çalışır. İyi oyundu kardeşim. Tablette ilk oyunumda üç taç alıyorum arkadaşlar. Daha ne yapayım ben? Aha, dört yıldız. beş olur mu? Olmadı. Tablet uğurlu geldi. B dört yıldızdan bakalım. beş yüz on tane kop. Ya gözünü sevdiğim, artık güzel bir şey ver ya. Bakalım bu destemizle win alabilecek miyiz? Değiştirdim desteği arkadaşlar. Lipe on bir gelmiş. Adamın seviyeleri on dört gözüküyor ama tabi belli olmaz. Kart seviyeleri ne durumda bilmiyoruz. Çünkü sekizinci ligde oynuyorsa demek ki adamın hem destesi hem kartları kötü değil yani, iyidir. Bir iki tane vurabilir. Ona bir şey atmak istemedim o yüzden. Hmm, şöyle tersten bir tane koç binicisi atacağım mecbur abi. Şu anda elimde ona karşı pek bir şey yok. Ne atacak ona? Mega şövalye. Tamam, bir tane vuracağız. Şuraya bir gece cadısını bırakayım. Oo babacığım sen ne yaptın ya? Balon bizi hiç beklemiyor. Oğlum benim yan hesaptaki komboyu yaptı ya adam bize.
Çok kötü oldu bu. Vallahi boş yere bir sürü hasar aldık. O elektro büyücü ölsene ya. Bak Pekka'ma dönme sakın ha. Oğlum kuleyi aldı ya. Dalga mı geçiyorsun oyun ya? Şöyle bir şey yapalım. Biz de onun kulesini alırsak okey diyeceğim ama kule takası gibi bir şey olacak aynen. Tamam. Ama çok sıkıntı bizim için. Onu söyleyeyim. Özellikle balon kısmı nasıl tutacağız bilmiyorum. Biraz zor. Ya elektro ejderi ve koç binicisini güzel kullanmam lazım ama adamın bir yandan mega şövalyesi de var. Güzel combo yaparsa yine problem yaşarız. Bu sefer evrimi var büyük ihtimalle megasının. O da ekstra bir problem bizim için. Ya kafes kullanmak çok mantıklı değil normalde ama elimde bir şey yoktu abi. Biraz mecbur kaldım. Bak mesela bu da yine aynı şekilde bizim için problemli bir hareket. Yıldırımı var mıdır bunun ya? yüzde doksan dokuz bunun yıldırımı da vardır ama. Kanka sen sen böyle çok basit aldın ama ya bizi sanki. Sen de bizi birazcık böyle bir biraz fazla basit aldın gibi ama ya. Direkt bodozlama atak yapmayacak. Şimdi her türlü mega atacak şu an. Elektro büyücüyle önce temizledi. Mantıklı olanı yaptı. Tamam, biz de onu temizledik. Şöyle geriden Pekka atalım. Bir tane üfledi. İkinciyi üfleyemedi. Oo, kral. Kral. Şöyle bir oklar atalım. Tamam, şöyle elektro ejderhayla elektro, onun cehennem ejderhasını counterlayacağız. Bence şu anda bayağı hatalı oynadı. Onu söyleyeyim. Sağdan şöyle bir çıkalım. Kanka öyle olmaz o iş ama ya. Valla çok zor yani. Şöyle bir kasırga atacağım. Hemen şu şunu aradan çıkartalım. Aynen. Ben seni yendim kanka. Geçmiş olsun sana. İyi oyundu. Geçti artık o iş. O, öyle öyle. Ana kuleme üç taç çekmeye falan gelirsen üç tacı sana böyle çekerler işte. Götüne de böyle bir işaret gönderirler. Yo, onlar da tutaman. Tutaman. Hadi lan. Lan abi üç taç alacaktık ya yine. <laughs> Poya diye bir adam geldi. Oğlum ne enteresan nickleri var. Bir de klanı falan da yok ha. Siz ne yetim misiniz kardeşim siz? Oğlum o ne lan? Bir alev topu atsam buraya ne olur? Ya gerçekten kafaya attı mı o ya? <laughs> İnanılmaz abi. Bak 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 bak. Tamam Poya. Ya elimde mega olsa var ya, sıfır hasarla kurtulacağım yerden yediğim hasara bak. Neyse dur bakalım. Bayağı bir şey kullandı. Tersten oynamayı deneyeceğim. İzin verir mi bilmiyorum ama geriden bir cadıyla başlayacağım. Bakalım kaç iksir öndeyiz. Bir. Bir. Teşekkür ederim. Çok sağ ol gerçekten. Şöyle bir atağa kalksam ne atar o? Ne? Oğlum sende de mi mega var ya? Arkadaş bir mega oynayayım dedim. Bu ne ya?
Oo, Kralinho'ya bak. Kralinho'ya bak sen. Abi çok büyük sıkıntı oldu bu. Oo. Zıpla bakayım. Güzel oldu, bir şey söyleyeyim mi? Bak burayı mesela güzel oynadık bence. Tamam, megamızı da harcattık ama adam abi tersten prens falan da attı. Kulesine gidemedim adamın. Ne yapacağız buna? C N M Ejderhası ciddili bozuyor bizi. Megası da var. Mega şimdi evrimi de döndü. E tamam, bizim de evrim var ama adam bize izin vermeden tersten hemen Valkür'ünü koydu. Mega'yı döndürmem lazım en acilinden. Yalnız bunda alev topu da vardı sanki, değil mi? Ya bir tersten bir koçbaşı atacağım. Şöyle bir cadımızı öldürtmeyelim abi. Cadımız biraz yaşasın. Güzel bak, tersten güzel vurduk. Tamam. Tamam, şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım da Megam ölmesin ama. Megam ölmesin. Soldan biraz hasar yiyeceğiz abi. Ona yapacak bir şey yok. İki tarafı birden tutmam mümkün değil. En azından bir yeri korumam lazım. Şimdi bak şöyle tersten de gideceğim. Aynı zamanda adamın kafayı iyice dağıtmam lazım benim. Şöyle bir alev topu atalım şuraya. Zınk. Ölsün o. Hadi lan cadılar. Hadi lan cadılar, çalışın lan. Sağdan soldan güzel çalıştık bak. Bu çok iyi oldu. Şuraya bir tane daha çarpma atayım. Hadi vur. Vur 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 vur. Bir tane daha lan. Oğlum iki tarafı birden aldım. <laughs> Bak bak sana bundan yaptım ha bak. Sana bundan yaptım bak. Öyle artistik yaparsan alırlar böyle kafanı senin. Delikanlı. Yok öyle sağdan prens, soldan mega, bilmem oradan bir şey. Ne oldu? <laughs> Ya dünyanın en cringe emotlarından biri ya. Güzel abi. Bunda bak üç deste denedik kullandığımız destelerden. Güzel sonuçlar aldık. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Denemiş olduk. Valla kayıtlar falan da deniyorum. En güzel, en kaliteli şekilde kayıt vermeye çalışacağım sizlere. Görüntü kalitesini falan en yüksek seviyede. Ee, birkaç ayar yaptım. Acaba sıkıntı oldu mu bilmiyorum. İnşallah seste vesaire problem olmamıştır. Olduysa da kusura bakmayın, onu söyleyeyim. Diğer videoya mutlaka düzeltmiş oluruz zaten. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek. Hoşça kalın. Bay bay.